Öldürmesinin bir sebebi olmalı. Devam edecek gibi. Doktor ölmesinin 12 saat kadar sürdüğünü söylüyor. Kurban yemek yemeye zorlanmış, büyük olasılıkla mücadele etmemiş ve bir süre sonra midesi patlamış. Katilin amacı da buymuş. Midesini patlatmak.
Sadist biri ha?
Onu ele geçirmek istiyorsan bence vurman gerekecek. Aynı şeyi ikinci kez yapmasını göze alamazsın. Tabii o da benim gibi davranmıyorsa.
Hadi. Birinin şişman dostumuzla problemi varmış ve ona işkence yapmış. Bu kadar basit.
Evin arka tarafında iki tane çanta bulduk. Yani katil işini yarıda kesmiş ve ikinci kez süpermarkete gitmiş.
Yani?
Ha dostum, ona sor. Ben sadece takipçisiyim.
Bu daha başlangıç.
Elimizde bir tane ceset var. Üç tane değil.
Şimdilik.
Bence o muazzam hayal gücünü çok fazla zorlama, tamam mı? Lütfen.
İstifamı vermek istiyorum.
Ne?
Ne?
Dur, dur, dur biraz.
Tanrı aşkına, sen neden söz ediyorsun?
Bu benim son görevim olabilir. Bence bu şekilde devam edip gidecek.
Emekli oluyorsun. 6 gün sonra emekliye ayrılacaksın. İlk kez işini yarım bırakmış olacaksın.
Bana kalırsa bu kadar kısa sürede bu işi sonuçlandırmak pek mümkün değil. Seninle açık konuşayım mı?
Burada hepimiz arkadaşız.
Onun ilk okul ödevi bu olmamalı.
Ah, yapma lütfen. Tanrı aşkına, bu benim ilk görevim değil.
Onun için çok erken.
Bak dostum, ben buradayım. Sen istediğin yere gidebilirsin, tamam mı? Bana bırak.
Onun için çok erken.
Efendim, bunu söylemek istemezdim ama sanırım aramızda kişisel bir sorun var ve ben...
Kes sesini Mills. Bak, bu işi verebileceğim başka biri yok. Sen de biliyorsun. Bu senin işin. Bir anda çekip gidemezsin.
Bana verin.
Ne dedin?
Evet, işi istemiyorum. Keyfi bilir. Üzgünüm ama görüşürüz. Sana iyi günler. İşi bana verin.
Hayır, bu iş için çok acemisin. Gidebilirsin Mills. Çık dışarı. Üzgünüm eski dostum ama görünüşe bakılırsa şişman dostumuzu temizlemek sana kaldı.